Let the darkness take control.
Dostlar selamlar, videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz Vel'Koz çıktı, geldi bu yamayla birlikte. Mid'de de şu an bayağı güçlü abi. Yani her maç ban yiyor. Ee, ama tam anlamıyla gücünü görebilmiş değilim. Çünkü sürekli ban yediği için ya şunu fark ettim. Koridor aşamasında koridor push'u çok güçlü. Genellikle koridor push'u güçlü olan karakterlerle yine bir şekilde oynuyorsun. Benim gözlemlediğim bu. Bu maçtan önce iki maç falan attım o da Smurf'ümde. Birinde de Vel'Koz jungle yapmak zorunda kaldım. Video çıkmadı yani. Umarım bu maç güzel bir video çıkar. Hem de kendi hesabımdayım. Ee, hem de Quant'la Duo girdik. Karşımızda bu arada abi Kassadin var, Kha'Zix var, Olaf var, Draven, Blitzcrank falan. Yani asla karşıya normalde Vel'Koz gitmez arkadaşlar. Vel'Koz koridorda, koridor aşamasında hangi şampiyonlara güçlü? Mobilitesi olan tüm şampiyonlara karşı zayıf. Yani Kassadin, Akali, Yasuo, Zed bunlar Vel'Koz'un içinden geçer. Ama e, yine de koridor push'u çok güçlü olduğu için yine de tıpkı Aurelion Sol gibi bir noktada wave'i kontrol ederek yine bu aşamaları biraz daha kolaylaştırabilirsiniz yani. Kassadin de bu arada Vel'Koz'a en çok sıkıntı olabilecek bu arada şampiyonlardan. Çünkü harbiden çok mobil, Q'suyla zaten ultimizi falan da bozuyor. Ben yani bu maçı aslında gitmez, sırf video için aldım yani. Ve yeni çıktı, denemek istiyorum. Nautilus Quant yine muhtemelen kuşlara gidecek. O yüzden ben level biri buraya hızlıca pushlayacağım. Bu arada level birdeki push gücü muazzam. Çok güçlü yani. Gördüğünüz gibi iki tane W direkt koridoru pushladık dümdüz. Pushluyorum çünkü Görkem'e giderlerse ben de Görkem'e gitmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bak e, pasifim herhangi bir yetenek tuttuktan sonra ikinci yeteneği tutturunca zaten true damage atıyoruz adama. Üçüncüsü daha da fazla vuruyor. Blitzcrank gitmiş bu arada. Level bir. Yani takip edebilirim ya takip aslında. Kassadin bir işe yaramaz. Güzel. Burada direkt flash'ımı kullanmayacağım. Biraz bana vurup zaman kaybetsin istedim. Şimdi attım flash'ımı. Gayet de güzel oldu abi. Yani orada direkt flash'ı kullanmamamız aslında adamın ölümüne sebep oldu arkadaşlar. Küçük bir trick var orada dikkat ederseniz. Bariyer basıyorum. Adamın bana vurması, yürümesini engellediği için bizimkiler de ona vurabiliyor bu şekilde. Güzel bir başlangıç oldu benim için. Koridor da üstüme geliyor. Gayet güzel. Yani koridor şu şekilde kalması benim için çok iyi.
Bu adamı tokatlarız birazdan. Böyle geometrik hesaplamalar hemen abi. Q'yu adamın beynine yedirmeye çalışıyoruz. Q'yu biliyorsunuz istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Açıp kapatabiliyorsunuz yani. Onu ayarlaması tamamen sizde. Mesela adamı şu an bir kere Q değdirirsem güzel bir hasarım olacak. Artık beş level olduktan sonra kastediğim bu koridorda bize sıkıntı olmaya başlayacak. O yüzden dikkatli oynayacağız abi. Lee Sin yukarı ganklemiş. Rakip jungle'ın yerini bilmiyorum. Kassadin de oraya move'ladı galiba ama. Kassadin oraya move'ladıysa buradan yok. Burada duruyor. Tamam. Şimdi ondan önce base alacağız. Bu yüzden ondan önce koridora geleceğiz. Ondan önce koridora geldiğimiz için de koridorun hakimiyeti bizde olacak. Minyonları ondan daha hızlı pushlayıp belki top'a roamlayabiliriz duruma göre. İlk Luden gidiyoruz abi bu karaktere. Luden bu karakterle çok iyi yani. Güzel. Lee Sin de killedi onu. İyi oldu bu. Arka ikiliye tek atabiliyorsunuz W'yu kullandıktan sonra. W'yu arka ikiliye yedirdiğim için Q ile direkt arka ikiliyi alabiliyorum zaten. Bunu aklınızdan çıkarmayın yani. Arka ikiliyi bu şekilde direkt tekleyebilirsiniz. Önemli olan W'yu yedirebilmeniz. Kha'Zix bunu kovalıyor hala. Kes bunu. Gayet iyi. Hiç ultime falan gerek kalmadı zaten. Şampiyonun hasarı iyi arkadaşlar. Koridor aşamasında falan. Ama dediğim gibi yani iyi olması bu şampiyonun hani çok iyi bir tercih olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü yani Vel'Koz gerçekten çok dikkatli oynanması gereken, çok iyi pozisyon alınması gereken ve iyi bir makro bilgisi gerektiren bir hero yani. Hani pozisyon alması harbiden zor. Buradan bir şey çıkmaz. Mid'e geri döneceğim o yüzden. Lee Sin de rakip jungle'a girmiş. Tekrar kesti Kha'Zix'i. Bu çok iyi oldu. sekiz bir başladık oyuna vallahi bayağı iyi. Bana atlamak isteyecek mi acaba? Anladı. Tamam, ondan çıkmaz bir şey ya.
Rakip katledildi.
Burada direkt pushlayacağım koridoru. Burası base.
Yani şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz. Ya zaten dediğim gibi koridor push gücümüz sayesinde koridorda Kassadin bize o kadar kabadayılık yapamıyor yani. Ama birazcık o nehir taraflarına oyun çıktığı zaman Kassadin bir tık bela olmaya başlayabilir. Takımda Nautilus'umuz falan da var ya ama Kassadin için zor bir oyun, kolay bir oyun değil. Bakın Q'yu da şöyle yaptığınız zaman iki tane birden alabildiğiniz zaman Q ile minyonları mananız tekrardan doluyor arkadaşlar. Manayı iade ediyor size. Bunu çok yaşayacağız yani. <laughs> Adam C T R L altı yapıyor ya. Ustalık atıyor. Gold farkını aynı şekilde koruyorum zaten şu an. Kassadin yukarıya çıkacak şimdi yüzde yüz. Ben farkındaysanız Kassadin'i takip etmiyorum. Çünkü nehirde yakalarsa beni kesebiliyor arkadaşlar. Nehirde yakalanmamam gerekiyor. Zaten orada şu an bir kill çıkarttı. Umarım başka kill çıkartamaz. Ben buradan zaten plate alacağım için ekstra bir de üstüne o da burada farm kaybediyor. Gerçi oranın farmını alacaktır ama ben burada plate'leri cepliyorum yani. Bir de orada öldüyse bitti adamın oyunu şu an. Tabii çok da bitmedi de burayı ulti ile direkt temizliyorum. Ulti zaten çok fazla vuruyor. Belki bu kuleyi almayı deneyebilirim bu arada.
Ve alev ejderi ortaya çıktı.
Rakip A D C buraya gelmezse çok iyi olur. Aldım gibi ya. Güzel. Bakın ilk kuleyi aldım direkt. Bayağı iyi oldu bu. Kassadin'in koridorda kalması lazımdı ya. Oraya gank biraz boş. Direkt Rabadon'a gideceğim ikiden ya.
Büyülü grubu katletti.
beş yüz gold olsun, kitap da alalım. Tertemiz. Şimdi şöyle güzel bir fight falan olsun da size şu hero'nun gücünü tam bir göstereyim ya. Koridorda çok olay çıkmadı.
Rakip takım büyülü grubu alt koridorda çağırdı.
Güzel. Bir tane daha bulalım. Hiçbir zaman Kassadin'in range'ine girmiyorum arkadaşlar farkındaysanız. Güzel, o Q'yu yemesi iyi oldu. Durmaya devam edersek killerim bunu bu arada.
Kule yıkıldı.
Q'sunu da harcadı. Ultimi bozamaz şu an. Tamam, öldü bu.
Kulesi yerle
Gördüğünüz gibi gücü bu. Yani direkt ulti basmak çok kötü. Ya W ya Q ya da E W Q şeklinde bir start verip ultileyebilirsiniz. Ya da şöyle bir kombosu da var Vel'Koz'un. Önce Q basıyorsunuz. Ardından sonra ulti basıyorsunuz.
Ardından ulti sırasında Q'yu patlattığınız zaman adamın kafasına da Q deyince bir anda rakibin hiç beklemediği bir hasar çıkıyor arkadaşlar. Ve Q'nun da yani bir verdiği bir yavaşlatma etkisi, slow etkisi olduğu için rakip yavaşlıyor ve siz ultiyi daha rahat bir şekilde rakibe vurabiliyorsunuz. Çünkü rakip ultinin içinden hemen kolaylıkla çıkamıyor yani. Şu Blue'yu da cepleyelim.
Üst kule saldırı altında. Destan yazdı.
Olaf bana açı bakacak. O yüzden geri oynuyorum. Bakın arkadaşlar, pozisyonumu çok dikkatli alıyorum. Böyle dediğim gibi yani bunu yapmazsanız sıkıntılı oyunlar sizi bekliyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel, iki tane flash aldık. Burası base ya. Base attığımız yer burası.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Destan yazdı.
Bu karakteri bu arada bu sezon çok sık oynayacağım beyler. Ben bilgisayarda oynuyorken de bu karakteri sürekli oynuyordum zaten. Bu sezonda da bol bol bu karakterle videomu göreceksiniz yani. Az can kaldı adam. Hmm, Varus'un trole bak.
Takımından biri katledildi.
Fena trolledi yalnız burayı. Ultim olsaydı burada çok iyi olurdu şu an. Bu arada bu karakter Rylai de güzel gider ha.
Mükemmel.
Ultisini slow atması rakibi tutturma açısından çok iyi olur.
Yazdı.
Şu an ultimi basmıyorum farkındaysanız. Çünkü şu an ultimi basarsam Kassadin yakınımda olduğu için gelip ultimi bozacak. Doğru zamanı, doğru açıyı bekliyorum. Böyle rakibin ortasında ulti basarsanız ulti esnasında <laughs> buradaki trole bak benim yalnız. <laughs> Denemek istedim. Yani o yüzden ultiyi güzel yerlerde açın beyler. Hmm, ben de mi öldüm? Blitzcrank sürekli bize açı bakıyor ya. Ben de öldüm gibi. Yapacak bir şey yok. Burada Blitzcrank'in hook'u biraz da takıma baitlendim. Hani bir şeyler yapabilir miyim gibisinden de. Toplayamayacaklar da yani.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kassadin onu keser.
Mükemmel.
Nautilus da öldü galiba ya.
Rakip katledildi.
Evet, Nautilus da öldü. Şu an bu arada Kassadin çok bedava killer aldı.
Rakip seriye bağladı.
Hiç iyi olmadı bu bizim için.
Takımından biri katledildi.
Kassadin şu an Gold'da bizi geçti ve çok güçlendi yani şu an direkt sıkıntı olacak.
Katliam.
Lee Sin de sürekli chat atıyor Draven Draven diye de orada Draven'lık hiçbir şey yok.
Başla.
O orada Q'ya gitmemesi lazımdı Lee Sin'in yani. Q'suna gittiği için öldü.
Barondan uzaklaş.
Belliydi yani Kassadin öleceği tekrar. Bu yüzden de Baron verdik.
Takım Baron Nashor'u katletti.
Yani orada ölmese Baron alamayacaktı rakip.
Ejder'e saldır.
Birebir takas worth değil kesinlikle.
Takımın ejderi katletti.
Düşünmeden oynadı.
Mükemmel.
Şunun ultisini alalım ya.
Saldırı saldırı altında.
Lee Sin burada Kha'Zix'e bakıyor. Biz de midde wave tutuyoruz adamlar Baron'lu diye de. Hmm, kötü oldu bu.
Takımından biri katledildi.
Bana da bakacak galiba.
Tehlike. Buraya kadar.
Güzel, güzel, güzel. Yani kötü olan bir yer.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Yine bir noktada biraz daha. Varus gitme la artık.
Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Açılamıyorum ya maalesef. Bakın pozisyonum ben hep böyle.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
Kötü oldu burası ya.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Vel'Koz kankam biraz daha aktif olman lazım. Ya kanka. <laughs> Ne aktif oğlum ha? Olaf mı kovalayayım, ne istiyorsun ya Allah aşkına ya. on asistimiz var arkadaşlar. Birazcık kill kalsa. Kill kalsa iyi olacak ya. Vallahi on asist oynuyoruz şu an. Yani fark yaratan bir ulti çıkartırız ama birazdan. Böyle kazanabiliriz. Bu şekilde. <laughs> Çok güzel oldu. Bu arada çok iyi hissettiriyor ya şu Vel'Koz ultisiyle kill almak.
Geliyorum. Başla.
Kes bunu da.
Rakip katledildi.
Tertemiz. Bunu da kes. Bu kadar ya.
Geliyorum. Kuleye saldır. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Arkadaşlar Vel'Koz pikini rakip midi görmeden almayın. Rakip midi görerek alın. Yani rakip midi görmeden de alabilirsiniz. Sıkıntı değil ama yani bu şekilde çok kolaylıkla cezalandırabilirler sizi koridorda. Ayrıca rakip takımda böyle fazla tank varken e, tercih edebilirsiniz aynı şekilde. Ya da fazla hantallarsa tercih edebilirsiniz. Bu piklere karşı çok iyi Vel'Koz yani. Ultisiyle falan bu alan hasarı vuruyor bir de. Yani bir kişiye değil beş kişiye tek atan bir karakter bu. Öyle söyleyeyim. Sadece dediğim gibi çok iyi pozisyon alınması lazım. Kassadin ne deniyor? Kesemez ki. Biraz trolledi burada ya. Maske alabiliriz aslında ya. Aynen.
Takımın ejderi katletti.
Hadi oğlum. Bir, bir tık troll mü oldu sanki? Birisi yine bize açı bakıyordur. Bakın vurduğum hasara bak Q'yle yani. Fazla güçlü çar. Çok vuruyor ya. Ulan Blitzcrank bizi var ya mıknatısla çekti ha. Yemin ediyorum yani. Neydi, tereyağından kıl mı çekiyor, tüy mü çekiyor, öyle bir söz vardı. Öyle çekti yani adam beni.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Keser mi onu da? Hadi lan. Oğlum keşke o Q'yu öyle kullanmasaydın lan yöne. Adam Direkt Zhonya'dan çıktığında neyse güzel. Burada oyun bitti herhalde. Nautilus çok kolaylıkla bitirebilir. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar maçta yani. Çok güzel pozisyon aldık. Bu yüzden az öldük. Çok da asist falan yaptık. Bu karakterin bu arada videosunu gerçekten bol bol görürsünüz yani. Çok aktif sık oynadığım bir karakter bu. Bilgisayardayken öyleydi. Burada da çok oynarım. Çünkü keyif verdi yani. Bir hasar grafiğine bakalım hızlıca. Güzel, Quant da M V P almış. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Let the darkness take control.